Rüyanızda kendi yaşamınızda nişanlı olduğunuz kişinin nişanlınızın arkadaşıyla neşeli ve huzurlu olarak konuştuğunu görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda nişanlı olduğunuz kişinin arkadaşını tanıyorsanız, rüyanızda tanıdığınız nişanlı olduğunuz kişinin arkadaşının iyi bir kişi olduğunu bu rüyanızda size anlatıyorlar. Bu gördüğünüz rüyanızda nişanlınızla konuşan kişiyi tanımıyorsanız, yaşadığınız bu günlerinizde nişanlınızın konuştuğu bir kişinin yanlış düşünceler içinde olduğunu ve maddi ve manevi konularda nişanlınızla konuşarak nişanlınızın huzurunu azaltacağını bu rüyanızda size anlatıyorlar. Kendi yaşamınızda nişanlı olduğunuz kişiyle kısa zaman içinde konuşmanızı ve nişanlınıza kendi yaşamınızda huzurunu azaltan bir kişi varsa bu kişiyle konuşmamasını bu rüyanızda anlatmanızı size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.